Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol malzemeli, doyurucu, nefis bir çorba tarifiyle geldim. Yüksük çorbası yapacağız. Diğer bir adı da mantı çorbası olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Tencereme 1,5 yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçamızı 1-2 dakika boyunca kokusu çıkana kadar kavuralım. Kenarda sıcak suyunuz da hazır olsun. Salçamızı kavurduktan sonra şimdi üzerine 7,5 su bardağı kadar sıcak su ekleyelim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim, standart, herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Suyumuz kaynadıktan sonra üzerine malzemelerini ilave edeceğiz. 2 su bardağı dolusu kuru mantı ekliyorum. Daha önceden haşlayıp buzluğa atmış olduğum haşlanmış nohut ekleyeceğim. Bir büyük su bardağı ekledim. Eğer nohudunuz haşlanmamışsa mutlaka önceden haşlayıp hazırlayın. Şimdi mantılar pişene kadar çorbamızı pişmeye bırakalım. Zaten çok hızlı bir şekilde yumuşuyor ve kıvam alıyor. Yaklaşık 13-14 dakikada benim çorbam tam güzel bir şekilde pişti ve kıvam aldı. Hemen şöyle bakıyorum. İçindeki mantılar çok güzel bir şekilde pişmiş. Çok fazla da mantıların dağılmasına izin vermeyelim. Ara ara mutlaka kontrol edin. Zaten kaynadıkça kıvama geliyor ve çok güzel tam kıvamında oluyor. Artık yemeğim hazır. Şimdi tuzunu ve baharatlarını ekleyeceğim. Damak zevkinize göre tuzunu atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde kuru nane ekliyorum. İnanılmaz güzel yakışıyor. Yakıştırdığınız farklı baharatlar da tabii ki ekleyebilirsiniz. Biraz pul biber ve biraz da karabiber ekledikten sonra şöyle 1-2 dakika daha kaynatıp artık bu güzel çorbamızın altını kapatacağım ve 10 dakika dinlendirdikten sonra sizlere hemen son halini göstermek istiyorum. Yapımı gördüğünüz gibi çok pratik ama inanılmaz doyurucu ve çok lezzetli bir çorba tarifi. Hemen servis tabağıma aldım ve sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Eğer daha önce hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denedikten sonra çok beğeneceksiniz ve devamlı yapmak isteyeceğiniz tariflerden birisi olacak.
Evet, çorbamızın son hali de bu şekilde bol malzemeli, doyurucu, nefis bir çorba oluyor. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız çok sevinirim. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bunun gibi daha birçok çorba tarifi, yemek tarifi, tatlı tarifleri ve birbirinden güzel her bütçeye uygun tarifleri kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.